Bir sabah Asya uyanmış, kahvaltı masasındaki sütü görünce yüzünü buruşturmuş. "Anne, süt içmek istemiyorum," demiş. Anne gülümsemiş. "Unutma kızım, süt içmeyen çabuk yorulur." Asya dışarı çıkıp arkadaşlarıyla top oynamış ama hemen yorulmuş. Yere oturmuş ve derin bir nefes almış, diğer çocuklar koşmaya devam ediyormuş. Tam o sırada gökten bembeyaz bir ışık inmiş. Asya şaşkınlıkla başını kaldırmış. Işığın içinden minik bir kahraman çıkmış. Sütlü kahraman. Parlak beyaz bir pelerinle süzülerek Asya'nın yanına inmiş. "Asya, süt içersen güçlü olursun. Sütün içinde kalsiyum ve enerji var," demiş sütlü kahraman gülümseyerek. Asya şaşırmış ama söz vermiş. "Artık her sabah süt içeceğim." Sütlü kahraman başını onaylarcasına sallamış. O günden sonra Asya oyunlarda daha hızlı koşmuş. Parkta arkadaşlarıyla koşarken neşeli bir şekilde gülüyormuş. Okulda da Asya daha dikkatli olmuş. Sınıfta öğretmenini dinlerken gözleri parlıyormuş. Ve her süt içtiğinde sütlü kahraman gülümseyerek yanında belirmiş. Asya'nın yüzünde minnettar bir gülümseme varmış. Asya şimdi çok güçlü ve mutlu bir çocuk. Süt içmenin ne kadar önemli olduğunu biliyor. Süt içen çocuk güçlü olur.